Veren herkese
Meclis toplantısına Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanı Coşkun Karadağ ile İYİ Parti İlçe Başkanı Alper Arıkan da katıldılar. Meclise Milliyetçi Hareket Partisi grubundan Kerim Aydoğan, Adem Er, AK Parti grubundan Paulina Müftüoğlu, İYİ Parti grubundan Halit Öztürk mazeretli olarak katılmadı.
İle hastanelerimizde tedavisi devam eden tüm hastalarımıza acil şifalar, hak vaki olanlara da rahmet merhamet diliyoruz. Mekanlar.
Mecliste konuşan Cumhuriyet Halk Partisi Grup Sözcüsü Erkan Demirci, 29 Ekim'de Cumhuriyet Bayramı'nı kutlayacağız diye başladığı konuşmasında Covid-19 tedavisi nedeniyle Eylül ayı meclisine katılamayan Adem Murat Yücel'e geçmiş olsun dileğinde bulundu.
bu üç tane konumuzu
Demirci, Azerbaycan'a yönelik saldırıya tepki gösterip Kızılay'a sahip çıkılması gerektiğini ifade etti.
İşçi, iş yeri sahibi ve benzeri tüm esnaf camiasının birbirine destek vermesini, zorda olmayanın zorda olana yardımcı olmasını ve karşılıklı anlayış içerisinde sürecin götürülmesini diliyoruz.
İYİ Parti Grup Sözcüsü Hacı Mevlüt Zavlak ise 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı tebrik edip Cumhuriyet değerlerine olan bağlılığın önemine dikkat çekti. Hükümetin Azerbaycan'a verdiği desteğe teşekkür etti.
Milli hassasiyetlerle ilgili konularda kendilerini eleştirmek zorunda kalsak da Azerbaycan konusunda iki devlet tek millet cümlesinin hakkını verir.
AK Parti Grup Sözcüsü Mehmet Ali Kiriş de Mart ayından bu yana bilim kurgu filmlerinde izleyeceğimiz türden bir süreç yaşadık. Hayatımız değişti. Korkmadan tedbirleri alarak bu hastalığı yenebiliriz ifadelerini kullandı.
Temizlik, maske ve mesafe hem bugüne kadar yapılan emekleri zayi etmeyecek, hem de ilk başta kendimizin, sonra ailemizin ve toplumun sağlığını temin edecek.
Milliyetçi Hareket Partisi Grup Sözcüsü Mustafa Tuna, Karabağ Azerbaycan'ın olacaktır. Milletimizin Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum dedi.
Allah'tan acil şifalar diliyorum. Bütün koronavirüs hastalığını geçiren hastalara da aynı şekilde geçmiş olsun diyorum.
Başkan Yücel ise koronavirüs bölgemizin ve ülkemizin değil, dünyanın bir sorunu. Dünya geneline bakınca ülke olarak pandemiyi çok iyi yönettiğimizi düşünüyorum. Ben de bu süreci yaşayan biri olarak bu zorlu süreci hatırlamak bile istemiyorum diye konuştu.
ve bunu da hepimizin içinde var olma savaşı verdiğimiz pandemi. Ülke olarak pandemiyi çok iyi yönettiğimizi düşünüyorum. Dünya standardına bakıldığı zaman. Ve bu süreç, inanın ben bir yaşayan arkadaşınız olarak bu zorlu süreci hatırlamak bile istemiyorum. Etmeyenler oy birliğiyle kabul.